Cami duvarına işedin Miroğlu. Ulan şimdi ben seni öldürmezsem sinir sistemime yazık değil mi ulan? Ulan ben seni öldürmezsem Allah kahretsin! Ulan ben seni öldürmek zorundayım. Ama sen bana lazımsın. Ulan. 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 Ulan bana bunu yapmayacaktın. Bunu bana yapmayacaktın Miroğlu. Bunu asla yapmayacaktın. Bana! Bana! İşçiliğine saygım sonsuz. Ama yine de bu yanına kalmayacak. İşte şimdi seni. Lan!
Beni çağırmışsınız.
Bana Miroğlu'nu anlat.
Uzun uzun anlatmıştım. Geçmiş olsun. Kulağınıza ne oldu?
Modaya uyup küpe taktırmak istedim ama sakar birinin eline düşmüşüm.
Berberin eşekliği değil mi?
Ha. Söylesene. Miroğlu çapkınlık yapar mıydı?
Askerde çapkın olsa ne yapacaktı? Biz dağdayken beraberdik.
Maceralarını hiç anlatmaz mıydı?
Öyle karı kız muhabbetinden hoşlanmazdı.
Bir dakika. Hoşlanmaz mıydı dedin sen?
Yani bu işlerin gevezeliğini sevmezdi. Az konuşurdu. Mesela Yılmaz diye bir arkadaş vardı. Bizden bir devre önce. Onunla daha samimiydi. Ama uzaktan izlerdim. Onunla da çok konuşmazdı.
Karı kız muhabbetini sevmezdi yani.
Yani dedim ya, gevezeliğini sevmezdi. Yanlış anlama abi. Bu kadar yakışıklı bir adam. Herhalde askerden önce çapkındır yani biraz.
Hiç denemiş midir?
Tiksinirdi bu işlerden.
Hiç denememiş mi?
Hayır abi, hiç.
İçki?
Çok az. Ondan da pek hoşlanmazdı. Bir iki kadehten sonra içtiğini görmedim zaten.
Ulan ne biçim herif bu ya? Ermiş mi demek istiyorsun?
Abi söylemiştim. Yusuf değişik biridir. Ermiş mermiş demiyorum tabii. Ama çok karakterli çocuktur. Başkadır Yusuf.
Buradaki görevinle Yusuf arasında tercih yapmaya kalksan,
Böyle bir şeye neden gerek olsun?
Yusuf'u öldürme emrini alsan,
Abi sen şimdi bana Yusuf'u öldürür müsün diye soruyorsun.
Çizmeyi açma. Benim lafımın altına da kaşımaya kalkışma. Bizim arkadaşı arkadaşa kırdırmak gibi bir sünnetimiz yok. Kimse benim kadar mert adamın kıymetini bilemez. Senin mertliğin olmasaydı bugüne kadar işlediğin hatalar yüzünden en az 10 defa kelle vermen gerekirdi. Hem sen hem Yusuf bana lazımsınız. Miroğlu da öyle. O eşsiz mertliği olmasaydı şimdiye kadar depreme dayanıklı beton üretmek için kemiklerini demir çubuk olarak kullanmam gerekirdi. Anlıyor musun?
Anlıyorum abi.
Anlamıyorsun. Anlayamazsın. Benim hata bağışlamam güneşin batıdan doğması gibi bir şeydir. Böyleyken bağışlıyorsam var hesap et mertliğe ne kadar önem verdiğimi. Ama tersini de buradan hesap edeceksin. Mert benim için bu kadar önemli olduğuna göre namert karşısında neler yapabileceğimi hayal etmek zor değildir. Bir ara Hakkı'yı bul bana gönder.
Olur abi. Soracağım başka bir şey yoksa...
Git. Senin kurallarına göre oynayacağız. Miroğlu. Mızıkçılık yok. Güvenlik tedbirlerin takdire şayan Miroğlu. Kapıya diktiğin adamlar utanmadan üstümüzü aradılar. Karamit'ten kalan mirasa iyi sahip çıkmışsın. Onun zamanında da buraya gelip gitmişliğim olmuştur. Özel müşterilere özel bir şekilde davranmak gibi bir alışkanlığınız yok mu sizin?
Usta.
Fazla zamanım yok.
Lütfedersiniz. Burada da sigara içmenin cezası 10 milyon mu?
Biliyor musun Miroğlu? Bunun bedelini nasıl ödeyeceksin? Çok merak ediyorum.
Hala alacaklı olan benim.
Sen kime kurşun sıktığının farkında mısın?
Tabii. Bir namerde. Bak, seninle sizli bizli konuşma ihtiyacı bile duymuyorum. Neden? Daha önce senin yerinde olan kişi bu saygınlığı sağlamıştı. Aramızdaki bütün sorunlara rağmen ona sen diye hitap etmeyi yakışıksız buluyorum.
Benim protokol gibi bir kompleksim yoktur Miroğlu. Yani bana nasıl hitap ettiğin umurumda bile değil. Benim için önemli olan görevdir. Ve ben ağabey gibi kişisel öfkemle görevi birbirine karıştırmam. Hiç karıştırmam.
Bunları söylemek için mi geldim buraya?
Hesap sormaya geldim. Hesap!
Sana alacaklı olan benim dedim. Neyin hesabını soruyorsun?
Peki, gel bu üslubu değiştirelim. Diyelim ki uzlaşmaya geldim. Senden bir tek şey istiyorum. Bunu hiç kimse duymayacak. Buna karşılık o ihtiyarın işi çözülecek. <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs>
Benim için karlı bir ticaret olacak.
Ne demek bu?
Çok basit. Ben böyle bir olayı marifet diye satacak bir adam değilim. Dedenin işini görsen de görmesen de ben bunun dedikodusunu yapmam. O zavallının hakkını aramak için ölümüne peşine takılırım ama yaptığımı konuşmam ben.
Bundan emindim zaten. Seni sevdim Miroğlu. İnşallah bu tatsız başlangıç aramızda derin bir dostluğun ilk adımı olur.
Usta, derdi ne bu adamın?
Bizimle dost olmak istiyormuş.